Biz kendisiyle 2019 yılında internet üzerinde tanıştık açıkçası. Daha sonra muhabbetimiz ilerledikçe buluşma kararı aldık. Buluştuk, konuştuk. Belirli bir süre geçirdikten sonra, aslında çok bir süre bile geçirmedik. 6 aylık bir süreçten sonra evlenme kararı aldık. Daha sonrasında 14 Nisan 2019 tarihinde biz bu şahısla evlendik. Evlendikten sonra annesinin evinde yaşamaya başladık. Annesiyle beraber 1+1 bir evde yaşamaya devam ederken evin küçüklüğü, maddi sıkıntılarla beraber tartışmalar, işte tartışmalar büyüdü, kavgalara döndü, kavgalar döndü, şiddete döndü. Daha sonrasında 2019'un Ağustos ayında annemlerin evine geri dönmeye karar verdim. Oradan çıkıp geri geldiğimde ona boşanmak istediğimi söyledim. Fakat şu an korkup ses çıkaramayan çoğu kadın gibi tekrar korktum ve bu şekilde devam etmeye karar verdik. Ben ailemin evinde yaşıyordum, o ailesinin evinde yaşıyordu ve bir yıl boyunca bu evlilik böyle devam etti. Neden internet gitti? Hani neden yemek yapmıyorsun? Zaten çalışıyorum, geliyorum. Sen önce geliyorsun, belki yemek yapabilirsin. Bu illa bir kadına yüklenecek bir görev değil. En son <clears throat> bayramdan önce, en sonki bayramdan önceki akşamda artık yediğim dayak tamam dedirtti bana. <clears throat> Yani ağlıyorum. Ağlarken tokat atıyor. Ağlama diye tokat atmaya başlıyor bu sefer de. Ben o gözlerindeki o kin, nefreti görünce artık dedim ki tamam, burada durmam lazım. Boşanmayı ilk başta kabullenmedi tabii ki. Boşanmayı kabullenmeyince hani artık bize söyledik, madem anlaşmalıya gelmiyorsun o zaman çekişmeli de bunca zaman yaptığın her şeyi ortaya sereceğim dedim artık. Çekişmeli de elinden gelen ardına koyma deyince anlaşmalıya kabul etti ve imzalattı. Hani telefonda mesajları geliyor, işte siz beni yaktınız ben de sizi yakacağım, işte çok kötü olacak, bilmiyorsunuz yanlış yapıyorsunuz gibi bir dünya tehdit mesajı aldım. Ama cevap vermedim, umursamadım. Hani bir zarar geleceğine inanmadım çünkü daha ne yapabilir diyordum. Ta ki işte bu cuma günkü olaya kadar. Evden çıktım, iş görüşmesi için bir yerle anlaşmıştım. Oraya doğru gidiyordum. Durağa vardığımda yürümem gerekiyordu karşıya geçip. Tam karşıya geçecekken bir araç durdu ön tarafımda. Herhalde lastiği patladı diye düşündüm ben. Fakat içinden o çıktı. Elindeki silahı görünce istemez bir şekilde arkaya doğru geri yürümeye başladım. Arabaya bin dedi. Hayır dedim o an. Hani ne işin var burada dedim. O an yanıma bir el ateş ederek araca bin dedim diye tekrarladı. Etraftaki herkesin paniği tabii ki de, bağıranlar olsun, korkanlar olsun, donup kalanlar olsun. Dedim ya birine zarar gelecek ya bana gelecek. Bin arabaya Fatma dedim ve bindim. Tam binerken Allah'tan telefonları hemen açtım. Kadese bastım 2-3 kez.
2-3 kez direkt bastım, hani artık kaç denk geldi bilmiyorum. Bastıktan sonra yola devam etmeye başladık. Hani ilk sorduğum şey nereye gidiyoruz? Hani bir sakinleş, bir sakinleş, bir dur konuşalım dedim ona. Dedi Silivri'ye gidiyoruz dedi. Boş bir araziye çekeceğim dedi. Nereye gittiğimizi ben de bilmiyorum. Silivri'de boş bir araziye çekip ilk önce sana sonra kendime dedi vuracağım dedi. Artık yeter dedi. Şimdi hem onunla bir şekilde irtibatta olmak zorundayım. Bir şekilde polisi açmak zorundayım. Daha sonrasında aklıma iş görüşmesi geldi. Dedim açtım. İyi günler dedim. Dediler işte biz KADES'ten çağrınız olmuş, doğrudur. Evet doğrudur dedim. Ben iş görüşmesine gelemiyorum ama haberiniz olsun dedim. Silivri'ye doğru gitmek zorundayım. Acil bir işim çıktı dedim. Dediler burası emniyet biliyorsunuz değil mi diye bir tekrarladılar. Dedim evet biliyorum. Doğru kişi aradınız aynen benim dedim. Beni aramıştınız sizle görüşmüştük dedim. Ama gelemiyorum anladınız değil mi dedim. Hani anladınız mı diye sürekli teyit etmeye çalışıyordum. 1-2 dakika sonra anladılar. Tamam dediler o zaman anladık biz şimdi Silivri'ye mi gidiyorsunuz dediler. Evet Silivri yolunun üzerine gidiyoruz dedim. Bana dedi WhatsApp'tan konum atabilir misiniz? Dedim tamam tamam yolluyorum hemen dedim ve kapattım telefonu. Hemen WhatsApp'tan konum attım, mesajı sildim. Ön tarafa geçmemi söyledi o sırada. Koltukta ön tarafa geçtikten sonra tekrar mesaj geldi. Dediler durduğunuz yerde bana konum atın dedi. Polisten gelen mesaj buydu ve bunu fark etti. Fark edince ver bakayım telefonu sen kimle konuşuyorsun diye verince baktı mesajlar durunca konum atlayınca yeni sevgilin mi diye hatta böyle bir oradan bile sevgilim olabileceğini düşündü. Daha sonrasında dedim hayır dedim sevgilim değil tanımıyorum dedim. Sen kimsin yazdı görüntülü aradı. Açmayınca da ilk önce benim telefonumu sonra kendi telefonunu attı. Yola devam ettik. Telefonlar da gidince dedim Fatma tek başınasın artık. Hani konumun da gitti, telefonlar da gitti. Kimseye de haber veremezsin artık dedim. Daha sonrasında yola devam ettik. Artık böyle olunca ben de onun huyuna gitmeye başladım. Yaklaşık olarak bir 15-20 dakika sonra bir benzinlik istasyonunda durduk. Ve ihtiyacımı gidermem gerektiğini söyledim. Benimle beraber oraya kadar geldi, içeri kadar girdi, beni bekledi. Sonra bana girerken de zaten demişti yanlış bir hareketinde vururum diye. Silah çantanın içinde bir şekilde benimle geldi. Çıktık oradan. Dedim sen çok yorulmuşsundur birazcık da ben kullanayım aracı dedim. Hem de araç kullanmayı biraz daha öğrenmiş olurum diye. Bir şekilde onu ikna ettim ve ben geçtim aracın koltuğuna bu sefer. Araba kullanmayı bilmiyorum <laughs> açıkçası ve hani tırlardan da çok korkarım aslında. Ama başka hiçbir çarem yoktu. Hatta gittiğimiz yolda çok tırların yoğun olduğu bir yoldu. Oturduktan sonra dedim Fatma boş ver öbür türlüsünden daha iyidir dedim. Çıktım yola. Dedim hadi akıllı bir hareket yapalım. Silahı dedim bana ver, mermilerini bana ver, bıçağını bana ver, çantaya koyalım, annemlerin evine bırakalım. 2-3 eşyamı alayım gidelim dedim. Hem dedim kimse bizi burada bulamaz dedim. Gideceğimiz başka bir yerde kimse bulamaz dedim.
İlk önce dedi sana güvenmiyorum, sen dedi beni satacaksın dedi. Sonra dedim hayır dedim satmayacağım, bir kez olsun güven bana dedim. Oradan çıkıp geri geldik. Arabayı hemen kenara bir yere çektirdim. Çektirdikten sonra burada bekle ki kimse seni görmesin. Hani benim amacım da polise yerini daha doğru tarif edebilmek oldu aslında. Daha sonrasında aracı çektirdim kenara. Eve geldiğim gibi direkt polis aradım. Polis geldi, silahı polis ekiplerine teslim ettim. Kendisini orada kelepçelediler ve bizi hastaneye götürdüler.